Üçüncü unsur savunma istatistikleri. Top kapma, müdahale ve pozisyon okuma konusunda Beraldo'yu ön plana çıkaran veriler var. Interception ve tackle oranları alanı okuma yeteneğinin iyi olduğunu söylüyor. Yani pas hatlarını kapatma ve rakibin tehlikeli bölgelere ilerlemesini kesme konusunda elinden geleni yapıyor. Galatasaray'ın güncel ihtiyaçlarına dönersek Sarı Kırmızılılar son dönemde hücum hattını güçlendirdi ve büyük isimleri kadroya kattı. Bu hamlelerin arkasından savunmanın dengelenmesi gerekiyor. Eğer takım hücum gücünü muhafaza edecekse geride daha istikrarlı, topa sahip olabilen ve uyum kurabilen bir stoper şart. Burada Beraldo'nun profilinin takıma katkı sağlayabileceğini söyleyebiliriz. Haber akışında neler var? Türkiye'deki bazı yayın organları ve transfer gündemi siteleri Galatasaray'ın Beraldo ile ilgilendiğini yazdı. Bazı haberlerde P S G'nin bonservis bedeli olarak otuz milyon euro civarında bir rakam istediği iddia edildi. Önemli nokta şu, şu aşamada elimizde resmi bir transfer açıklaması yok. Konuşulanlar kulüplerin ilgi düzeyleri ve pazarlık ihtimalleriyle sınırlı. Beraldo'nun Galatasaray'a hem saha içi hem de saha dışı katkılarını detaylandırmak gerekirse, saha içi olarak sol ayağını kullanabilen bir stoperin verdiği denge, hücumun ters kanada daha rahat yayılmasını sağlar. Özellikle sağdan sol ayağa top transferlerinde hata oranını düşürür. Ayrıca pas güveni yüksek bir stoper, rakibin presine rağmen panik pası yerine kontrollü seçimler yaparak top kaybını azaltır. Set piece açısından ise Beraldo'nun boyu ve hava mücadeleleri değerlendirilmeli. F B Ref verileri onun hava hakimiyetini mükemmel olarak göstermese de yerden mücadele ve yerden müdahalelerde etkili olduğu görülüyor. Bu Galatasaray'ın set piece savunma planında bazı düzenlemeler yapmasını gerektirebilir. Örneğin hava kulelerini tamamlayacak bir partnerle eşleştirilmesi olumlu olabilir.